Arkadaşlar hepiniz dersimize hoş geldiniz. Cümleten herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Arkadaşlar bugünkü dersimiz e, med uzatma harfleri e, harflerinden olan Y harfi arkadaşlar. Bu son harfimizdi. Biliyorsunuz üç tane harf var. E, kendisi hareketsiz, bir önceki harfi harf, harf esreli ise onu elif diyecek kadar e, uzatıyoruz arkadaşlar. Dersimize Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. E, B serba nun cirni bani. Arkadaşlar yani şu Y harfini gördüğümüzde <clears throat> bir bütün olarak şurada e, harfleri birleştirdikten sonra nun harfini diyor ki uzat diyor arkadaşlar, bir elif miktarı. B serba nun cirni bani. Bani. Bu şekilde arkadaşlar. Elif, e, H, Y harfi var arkadaşlar ve kırmızı. E, Elif ser a, H cirhi, ahi. Ehi de deniliyor arkadaşlar ama ahi. Ahi. Böyle bir defa uzatıyoruz bir elif miktarı. F ve Y harfi var arkadaşlar. <clears throat> F cirfi. Buradaki Y'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Y iki nokta var altında. Biz bunu Y dölüp diyoruz. F cirfi, fi bu şekilde uzatıyoruz arkadaşlar. Dal, Y ve D nun. Arkadaşlar Y harfinin değişik bir versiyonu. Yani şurada iki nokta olarak görüyorsunuz. Dal cirdi, nun cirni, dini, dini. Yani şuradaki Y bunu uzatıyor arkadaşlar. Ee, zal, zal, Y ve de dal. Zal cirzi, zal cirzi, dal serda, zide. Bu şekilde arkadaşlar uzatıyoruz. Yani zal harfini. Kaf, Y, bir de lam arkadaşlar. Kaf cirki, lam serla, qila. Bu şekilde bir elif miktarı uzatıyoruz. F, Y, bir de mim arkadaşlar. F cirfi, mim serma, fima, fima. Şu iki nokta ve kırmızı işareti gördüğünüzde genel anlamda bunları görmeyeceksiniz arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i okurken belirli noktalarda var. Yani e, bunu ben bilmiyorum, öğrenmedim diye e, korkmayın. Kolay arkadaşlar. Yani en e, basit şekliyle öğretiyorum size. Fime T var arkadaşlar. Mim, Y, bir de lam arkadaşlar. T serta mim cirmi tami lam berlu tamilu tamilu. Yani mim harfini uzatıyor arkadaşlar. Tamilu. Arkadaşlar <clears throat> burası böyle.
Şimdi e, ekseriyetle bir daha üzerinden geçeyim arkadaşlar. Sonra alıştırmalara geçelim. Evet, zannedersem şu anda kameramız netleşti. Ee, en sağdakini okuyorum arkadaşlar. Bani, fi, zide, fime, ahi, dini, qile, temilu. Bu şekilde arkadaşlar okuyoruz. Bir de bu dersimizi birleştiriyorum arkadaşlar. Çünkü e, bu onun devamı. Zaten e, dikkat ettiyseniz arkadaşlar bir geriye gideceğim şimdi böyle. Yani sonradan dersimizi hatırlamak için. Şuradaki e, med uzatma harfleri arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet. Elif'i gördük. Vav'u gördük. Bir de Y harfini gördük arkadaşlar. Yani buradaki harfler e, kendine önceki harfin harekesini bir elif miktarı uzatın diyor arkadaşlar. Yani hepsi bu. Şimdi biz de gelelim. E, Vav'a geldik arkadaşlar. Zaten Vav ile bitiriyoruz bu med harflerini. <clears throat> Şimdiki alıştırmalarımızdan devam edelim arkadaşlar. Buradan net görünüyor mu? Evet. Arkadaşlar yeser ya kaf berku yakulu lam berlu yakulu yeser ya kaf berku yaku yaku lam berlu yakulu. Yani kaf harfini uzatıyor arkadaşlar. Bu vav harfi onu uzatıyor. Evet. E, yeser ya kaf berku yaku lam berlu yakulu nun serna yakuluna. Bu şekilde uzatıyoruz arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz burada kırmızı iki tane vav harfi var. Yani met harflerimiz var. Evet. E, <clears throat> netleştirelim gene kameramızı. Evet. Şin, şerşa, hecirhi, şehi, dal berdu, şehi, şehidu, nun serna, şehiduna. Yani dal harfini uzatıyor arkadaşlar. Bu vav harfi. <clears throat> Reser, reser, se, sin bersu, rasu. Rasu, lam serla, lam arkadaşlar. Rasula, bu şekilde. Şin, şin berşu, şin berşu, ayn ber'u, şu'u, be serba, şu'uba, şu'uba, vav harfi, ayn harfini uzatıyor bize arkadaşlar. Evet. E, mim ber mute serta muta.
Muta, vav serva mutava. Buradaki şedde görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu gördüğünüzde ne yapıyorduk? Kaf harfini iki defa okuyorduk. Kaf serka mütevekka mütevekka lam berlu mütevekkelu. Çünkü vav harfi var, uzat diyor lam harfini. Mütevekkelu. Nun serna mütevekkelune mütevekkelune. Lam harfini uzatıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Buradaki kelimemizde mim cirmi nun cizim min. Min. Dal berdu min du. Nun cirni min duni. Dal harfini uzatıyoruz. Neden? Çünkü met harflerimizden olan vav harfini görüyoruz arkadaşlar. Yani bir önceki harfi uzat diyor. Kendinden önce geleni. Vav serva kaf cirki vaki. Vav serva kaf cirki vaki. Fe berfu vakifu. He berhu vakifu vakifuhu. Mim cizim <clears throat> vakifuhum. Vakifuhum. F harfini uzatın arkadaşlar. <coughs> Vaki vakifuhum. <coughs> Ay. <coughs> Bakmayın arkadaşlar. <coughs> Kaf ber kulam berlu kulu. Kulu. Çünkü vav var arkadaşlar orada. Kulu. Becirbi kulubi. Hecirhi kulubihi. Mim cizim kulubihim. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir sonraki kelimemize geldik. Y ver yu. Vav harfi var arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen diyoruz ki Y harfini bir elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Yu, ayn ser'a, yu, a, dal berdu. Burada da gene dali uzat diyor. Bir elif miktarı. Yuaddu. Nun serna. Yuadduna. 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 Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Mim serma kaf cizim mek. Bu kaf arkadaşlar. Unutmayın. T bertu mektu. Vav var çünkü burada. Yani T harfini bir elif miktarı uzat diyor. Mektu. B berbun. Mektubun. Mektubun. Bu şekilde arkadaşlar okuyoruz. Mim serma re cizim mer. Kaf berku merku. Mim dibermun merkumun. Merkumun. Çünkü kaf harfini uzat diyor vav harfi bize metlerimizden olan.
Evet. Buraya geldik. Ee, <clears throat> arkadaşlar nun bu. Unutmayın. Nun bernu. E, H, H berhun. Nuhun. Nuhun. Bu şekilde okuyoruz. Evet arkadaşlar, harflerimizi tekrardan öğreniyoruz böyle. Ben de tekrar diyorum. H berhu, dal berdu, hudu, dal serde, hududa. Çünkü vav var arkadaşlar. Dal harfinde uzatıyor. Hududa. <clears throat> Mim serma, ayn cezim ma. Lam berlu, ma'lu. Mim serma, ma'luma. T bertun, ma'lumetun. Ma'lumetun. Lam harfini uzatıyor arkadaşlar. Çünkü burada ne var? Met harflerimizden olan vav var arkadaşlar. Evet, buraya geldik. Kaçırmayalım dersimizi. Vav serva, lam serla ve la. Fe berfu ve lafu. Sin bersu ve la fusu. Kaf serka. Kaf iki nokta arkadaşlar. Ve la fusuqa. Ve la fusuqa. Ve la fusuqa. Bu şekilde okuyoruz. <clears throat> T var arkadaşlar. T serta, kaf cizim tak. R serra takra. B berbu takrabu. Takrabu. Çünkü B harfini uzat diyor arkadaşlar. Vav harfi. H serha takrabuha. Takrabuha. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Vav serva cim bercu vucu. Vucu. H serha vucuha. Kaf berku vucuhaku. Mim cizim vucuhakum. Arkadaşlar böyle cim harfini uzatmamız gerektiğini buradan anlıyoruz. Vav harfi var çünkü met harflerinden ve kırmızı olarak da belirtilmiş arkadaşlar. Vucuhakum. Cim harfini bir elif miktarı ne yapıyoruz? Uzatıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, buraya geldik. F serfa lam serle fela. T serta felata. Mim bermu fela temu. T bertu fela temutu. Nun serna arkadaşlar şed, şeddemiz var burada. Yani böyle ters üç gibi görünüyor arkadaşlar. Evet. Onu gördüğünüzde nun harfini iki defa okumanız gerektiği anlamına geliyor arkadaşlar. Ne diyoruz? Fela netleşsin. Fela temut. Fela temutunna.
Fela temutunna. Yani T harfiyle bu nun harfi birleşik gibi oluyor arkadaşlar. Fela temutunna. <clears throat> Evet arkadaşlar. Fela temutunna. Bu şekilde okuyoruz arkadaşlar. Evet. E, mim var arkadaşlar. Hems var. Mim ber mu hems cizim mü. Mim ber mu hems arkadaşlar. Hemze dediğimiz hems cizim mü. Mim cirmi mü mi. Nun ber nu mümin müminu. Nun serna müminuna. Müminuna. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> S arkadaşlar bir, iki, üç tane gördüğünüzde hemen buna S diyebiliriz. Kürtçe'de S üç demek arkadaşlar. S sersa mim ber mu semu dal serde semude. Bu şekilde arkadaşlar birleştiriyoruz. Semude. Bu dersimiz uzun değil arkadaşlar. Çünkü ben birleştirdim. Normalde iki sayfa. Ee, ama ben birleştirdim gene de iyi. Tabi böyle daha güzel öğrenirsiniz. Ee, evet. E, Semud'u okuduk arkadaşlar. Vucuhakum. Burada arkadaşlar F harfimiz var. F serfa e, lam serle fela. Yok. Düzeltiyorum arkadaşlar. Niye? Biz burayı okuduk. S burayı okuduk. Bir alta geldik. Evet. Cunudu'ya geldik. Kamerayı ben tuttuğum için arkadaşlar böyle e, oradan bakıp söylüyorum. O yüzden bazen e, kitaba bakmak zorunda kalıyorum. Cim ber cunun bernu cunu dal serde cunuda <clears throat> cunuda vav harfi nun harfini bir elif miktarı uzat diyor bize arkadaşlar. Kaf ber kulam cizim kul. Elif sera kul a ayn ber u kul a'u zal berzu kul a'uzu kul a'uzu. Ayn harfini uzatıyoruz arkadaşlar. Y seriya e, S cizim arkadaşlar. Gene bir öncekinde S dedik. S elif e, bir iki üç arkadaşlar. Kürtçe'de S arkadaşlar. Yekli do S S. S sersa Y seriya S cizim yes. Nun bernu yes nu nun serna yes nune. Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz. Burası da nun, burası da nun. Yani e, bunu şey yapmayın, e, karıştırmayın. Yes nune bu şekilde okuyoruz. E, Y seriya S cizim yes. T serta yesta. Gayn cizim yestag.
Şin berşu yestagşu nun serna yestagşune. Yani şin harfini ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir elif miktarı uzatıyoruz. Nereden bunu biliyoruz? Çünkü met harflerimizden olan V harfi var arkadaşlar. Yestagşune bu şekilde. Vav serva nun serna ve na mim serma ve nema re cirri ve nemari kaf berku ve nema ve nemariku ve nemariku vav serva nun serna ve na mim serma ve nema re cirri ve nemari kaf berku ve nemari ve nemariku ve nemariku bu şekilde. E, mim serma sacızı mas fe berfu masfu fe serfa masfufa te debertun <clears throat> masfufetun ve nemariku mas ve nemariku masfufetun ve nemariku masfufetun. Bu şekilde arkadaşlar F harfini uzatıyoruz. Lam ser lam mim cizim lem ye ser ya lem lem ya lam cirli lem yeli dal cizim lem yelit <clears throat> lem yelit vav ser va lam ser la ve la mim cizim ve lem lem yelit ve lem ye ber yu lem yelit ve lem yu ve lem yu lam ser la ve lem yula dal cizim ve lem yulet. Böyle okuyorum arkadaşlar. Lem yelit ve lem yulet. Arkadaşlar burası da İhlas Suresi'nden bir bölüm. Şimdi arkadaşlar bunu ben e, bu şekilde okuyorum. Alt tarafta Türkçe okunuşları da var ama e, o görünüyor mu? Muhtemelen de şu şekilde ama böyle yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ekranı sekiz haneye bölmüşüm. Şu like tuşları bir de kalp tuşları e, sizin okumanızı engellemesin diye. Şimdi tam ortalı şekilde şu anda yukarıdan aşağı doğru okuyorum arkadaşlar. Siz de oradan takip edin. Yakulu biraz yakınlaştırayım. Resule min duni yu'a yu'adduna yu'adduna <clears throat> Mahmudun. Böyle göstereyim ki arkadaşlar nerede olduğumuz da belli olsun. Mahmudun Nuhun ve la fusuqa ve la fusuqa Fela temutunna fela temutunna cunuda <clears throat> burası arkadaşlar. Cunuda yestagşûne yestagşûne. Evet, buradayız arkadaşlar. Unutmayın. Evet, netleşti galiba. Yakulune yakınlaştırayım. Yakulune şuube vakifuhum mektubun sudurihim hudude takrabuha mu'minune mu'minune kul a'uzu kul a'uzu ve nemariku masfufetun ve nemariku masfufetun. Buraya geldik arkadaşlar. Şehidun şehiduna şehiduna mutevekkeluna kulu kulubi kulubihim kulu kulubihim merkumun zakkuma zakkuma ma'lu ma'lumetun ma'lumetun vucuhakum vucuhakum samuda yessenune lem yelid ve lem yulet. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Cümleten herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.